Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, yeni dersimize başlıyoruz. Birbirlerini seven, birbirlerine inanan ve güvenen bir kardeşler topluluğu olarak bir araya gelmeyi bizlere nasip eden Allah'ımıza sonsuz hamdü senalar. Peygamberlik zincirinin en son halkası Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salat ve selamlar olsun. Akşamımız, gecemiz hayırlı mübarek olsun. Kıymetli kardeşlerim, bu hafta ahiret hayatının devrelerinden olan ba's yani diriliş ve sonrasındaki yaşananlardan haşir, mahşer, amel defterlerinin dağıtılması, hesap ve sual, mizan, sırat ile Havz-ı Kevser'den bahsetmeye gayret edeceğiz. Öldükten sonra tekrar dirilmek anlamına gelen ba's, ahiret hayatının en önemli devrelerinden birisidir. Kıyametin kopmasından sonra İsrafil aleyhisselamın sura ikinci defa üfürecek ve bütün canlı yaratıklar tekrar diriltileceklerdir. Ehli sünnet inancına göre tekrar diriliş hem beden hem de ruh ile olacaktır. Dirilişteki beden ahiret hayatına dönüş olduğundan Allah onu Hazreti Adem'in aleyhisselamın dünyaya gelmeden cennette yaşarken sahip olduğu bedenin benzer şekilde yaratacak ve ruhu buna iade edecektir. Kur'an-ı Kerim'de Yevmül Ba's Rum suresinde, Yevmül Huruc Kaf suresinde diye isimlendirilen diriliş günü kafir kabirlerin açılacağı İnfitar suresinde ifade edildiği gibi, yeryüzünün içindeki ağırlıklar dışarıya çıkacağı Zilzal suresinde buyurulduğu gibi, Allah'ın insanları tekrar diriltecek, yerden ot bitirir gibi topraktan çıkaracak buyurduğu Nuh suresinde ve ölmüş insanların ayağa kalkarak canlanacağı gün olarak ifade etmiştir. Zümer suresinde bu şekilde anlatılır. Kur'an-ı Kerim'de öldükten sonra dirilmenin nasıl meydana geleceğini merak eden Hazreti İbrahim'e Yüce Allah'ın hitabı şu şekilde anlatılır. Hani İbrahim, Rabbim bana ölüleri nasıl dirilteceğini göster demişti. Allah ona inanmıyor musun deyince hayır inandım ancak kalbimin tatmin olması için demişti. Öyleyse dört kuş tut, onları kendine alıştır. Sonra onları parçalayıp her bir parçasını bir dağın üzerine bırak. Sonra da onları çağır, sana uçarak gelirler. Bil ki şüphesiz Allah mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir buyurmuştur Bakara iki yüz altmışıncı ayet-i kerimesinde. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'deki Şüphesiz ayetlerimizi inkar edenleri gün gelecek bir ateşe sokacağız. Onların derileri pişip acı duymaz hale geldikçe, derileri pişip acı duymaz hale geldikçe derilerinden başka derilerle değiştireceğiz ki acıyı duysunlar mealindeki ayet ile hesap arasında insanın dil, el ve ayaklarının şahitlik yapacağını bildiren ayetler Nur suresinde yine yeniden dirilişin ruh, beden birlikteliğiyle olacağının deliller olduğunu görmekteyiz Kur'an-ı Kerim'de. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim yeniden dirilişin mutlaka gerçekleşeceğini, ona inanmayan inkarcılara anlattığı delillerden bazıları da şu şekildedir. Bir, bir şeyi yoktan var edenin onu ikinci defa var etmesi öncelikle mümkündür. Bunu izah eden ayet şöyle: kendi yaratılışını unutarak bize karşı misal getirmeye kalkışıyor ve şu çürümüş kemikleri kim diriltecek diyor. De ki onları ilk defa yaratmış olan diriltecektir. Çünkü o her türlü yaratmayı gayet iyi bilir buyuruyor. Yasin suresi yetmiş sekiz ve yetmiş dokuzuncu ayet-i kerimede. İki, zor olan şeyi yaratan elbette kolay şeyi de yaratır. İnsandan kıyaslanamayacak kadar büyük olan göklerin ve yerin yaratılması, insanın yaratılmasından daha zordur. Gökleri ve yeri yaratıp onları bir şeye dayanmadan uzayda tutmaya kadir olan Allah, insanı öldükten sonra tekrar diriltmeye şüphesiz kadirdir, gücü yeter. Ahkaf suresi otuzuncu ay, otuz üçüncü ayet-i kerimesinde Rabbimiz gökleri ve yeri yaratan ve bunları yaratmakla yorulmayan Allah'ın ölüleri diriltmeye de gücü yeteceğini düşünmezler mi buyurmaktadır. Yine insanın ilk yaratılışı ikinci yaratılışına göre daha zordur. İnsanın ilkin örneği olmaksızın yaratmaya kadir olan Allah onu ikinci defa yaratmaya, yani öldükten sonra diriltmeye daha çok kadirdir. Bu yüzden değerli kardeşlerim, Rabbimiz Celle Celaluhu Rum suresinde o ilkin mahluku yaratıp sonra da tekrar diriltecek olandır ki bu ona göre birinciden pek daha kolaydır. Üçüncüsü olarak kardeşlerim, bir şeyi zıttına çeviren onu benzerine çevirebilir. Mesela suyun bol miktarda bulunduğu yeşil ağaçtan, zeytinden elde edilen yağdan ateşin çıkması adeta imkansız iken ateşi yeşil ağaçtan çıkaran Allah insanı tekrar yaratır. Yeşil ağaçtan sizin için ateş çıkaran O'dur.
İşte siz ateşi ondan yakıyorsunuz. Gökleri ve yeri yaratan onların benzerlerini yaratmaya kadir değil midir? Evet, elbette kadirdir. O her şeyi hakkıyla bilen yaratıcıdır buyuruyor Yasin suresi seksen ve seksen birinci ayet-i kerimesinde. Hazreti Peygamber de sallallahu aleyhi ve sellem çeşitli hadislerinde öldükten sonra tekrar diriltme konusunda bilgi vermiştir bizlere. Bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuştur Efendimiz. İnsanın kuyruk sokumu kemiği, acbüz zenab dışındaki her şeyi ölümünden sonra çürüyüp yok olacaktır buyuruyor. Kıyamet günü tekrar diriltme bu çürümeyen parçadan olacaktır. Buhari Tefsir otuz dokuz hadisin. Diriliş gerçeği hadis-i şeriflerde daha ayrıntı, ayrıntılı bir biçimde anlatılmaktadır kardeşlerim. Öncelikle Kur'an'da iman edilmesi gereken bir gerçek olarak sunulan dirilişi inkar etmek, Allah'ı yalanlamak olarak ifade edilir. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün dirilişi anlatırken kıyamet günü insanlar çıplak, yalın ayak ve sünnetsiz olarak diriltecekler, diriltileceklerdir buyuruyor. Bunun üzerine Hazreti Ayşe dayanamayıp, peki ya Resulallah, insanların avret yerleri ne olacak? İnsanlar birbirlerine bakmazlar mı diye sorunca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o gün onlardan her birinin kendine yetip artacak bir derdi vardır buyurmuştur. Bunun manası kıyamette insanların kendilerini kurtarma dertlerinin başka her şeyi unutturacağı gerçeğinden dolayı kimse kimseye bile bakmaz demektir kardeşlerim. Bir deprem olduğu zaman yaşayan kardeşlerimiz var. Biz de yaşadık on yedi Ağustos'ta İstanbul'da ikamet ederken. Kimse kimseyi düşünmüyor o anda. Kaçacak yer arıyor. Kıyametteki dirilişi düşünün. Kıyametin kopmasını düşünün. Rabbim cümlemizi muhafaza buyursun. İman edenlerden eylesin. Ayrıca baksa bile göreceği cennet vücududur diyor Hazreti Ayşe'ye Peygamber Efendimiz. Çırılçıplak olacaklar ya, baksa bile göreceği cennet vücududur. Hazreti Adem ile Havva annemizin avret mahallili görünmüyordu. İsyan edip yasak ağaçtan yiyince ikisinin de vücudu dünya vücuduna dönüştü. Birbirlerinin ayıp yerlerini görünce cennet yapraklarıyla avret mahallerini örtmeye çalıştılar. Hadislere göre o gün diriltilecek ilk kişi Hazreti Peygamber, Buhari Tevhid'de buyurulur. Giydirilecek ilk insan da Hazreti İbrahim'dir.
Ayrıca Allah Resulü herkesin öldüğü hal üzere diriltileceğini bildirmiş Müslim'de, hadis-i şerifte. Mesela şehitleri kanlarıyla ve kanlı elbiseleriyle sarıp defnedin. Çünkü Allah yolunda yaralanan her kimse kıyamet günü yarası kanayarak Allah'ın huzuruna gelir. Yaranın rengi kan rengi, kokusu ise misk kokusu gibidir buyurmuştur. Nesai Cihat bölümünde yirmi yedinci hadiste kardeşlerim Peygamber Efendimiz. Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Herkes öldüğü hal üzere diriltilecektir. Ahiret hayatında dirilişten sonraki merhale haşir ve mahşerdir. Kıyamet gününde yeniden diriltilen bütün insanların hesaba çekilmek üzere bir meydana sevk edilip toplanmasına haşir, toplanılacak yere de mahşer veya arasat denir kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresi yüz elli sekizinci ayette insanların ve cinlerin hesaba çekilmek için haşredilecekleri haber verilmektedir. Ayrıca bütün insanların bir araya toplanacakları bir günden ve o günün aldananların ortaya çıkacağı bir gün olacağından Allah'ın bütün insanları bir gün kadar kısa hissettikleri bir zaman içerisinde bir araya getireceğinden, huzurunda toplayacağından bahsetmektedir. Tegabün suresinde, Yunus suresinde ve Bakara suresinde. O gün yer yarılacak, insanlar süratle kabirlerinden çıkarak çekirgeler gibi kendilerini çağırana doğru koşacak. Herkesin yanında bir yaptıklarına şahitlik etmek, diğeri de onu mahşerde götürmekle görevli iki melek bulunacak. Kimsenin bir başkasına faydası veya zararı dokunmayacaktır. O gün günahkarların gözlerinin korkudan gömgök olacağı, kör, sağır, dilsiz olacakları, yüzüstü sürünecekleri, suya koşan develer gibi susayacakları, zincirine vurulup katrandan gömlek giydirilecekleri ve bu halde haşredilecekleri ayet-i kerimelerde bildirilmektedir. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Kaf suresinde, Sebe suresinde, Taha suresinde, İsra, Meryem ve İbrahim suresinde bunlar anlatılmaktadır kardeşlerim. Hadislerde de haşrın şekli, inanç ve ameller değişik olan insanların haşir esnasındaki durumları hakkında çeşitli bilgiler vermektedir. Allah Resulü'nün haşir esnasında insanların yalın ayak, çıplak ve sünnetsiz olacaklarını, insanların kendi dertlerini ve sıkıntılarını düşünmekten birbirlerine bakamayacaklarını, kiminin binitli, kiminin yaya, kiminin yüzüstü sürünerek mahşer yerinde toplanacaklarını Buhari, Tirmizi'de bizlere haber vermiştir. Sahabe-i kiram efendilerimiz, ey Allah'ın Resulü, yüzüstü nasıl yürüyecekler diye sorduklarında onlara ayakları üzerine yürütmeye kadir olan Allah, gücü yeten Allah, yüzleri üstünde de yürütmeye kadirdir buyurmuştur.
Rabbim Celle Celaluhu yaratıldığımız zaman huzurunda toplanan, huzuruna koşarak giden kullarından eylesin cümlemizi. Kardeşlerim, bir başka konu amel defterinin dağıtılması. İnsanlar mahşer yerinde toplandıktan sonra amel defterleri dağıtılır. Bu defterlerin mahiyeti nasıl olduğu bilinmemektedir. Onlar dünyadaki defterlere benzetilemez. Amel defterleri cennetliklere sağdan, cehennemliklere soldan veya arkadan verilir. Defteri sağdan verilere eshabul yemin, soldan veya arkadan verilere eshabu şimal adı verilir. Kur'an-ı Kerim'de geçer bu ifadeler. Defterin sağdan verilmesi bir müjde anlamına gelirken, soldan verilmesi ise azabın habercisi olarak nitelendirilir. Kiramen katibin adı verilen melekler tarafından yazılan bu defterler hakkında Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinde şöyle ifade edilir kırk dokuzuncu ayet-i kerimede Bismillah. Kitap ortaya konur. Suçluları kitabın içindekilerden korkuya kapılmış görürsün. Eyvah bize! Bu nasıl bir kitaptır ki küçük büyük hiçbir şeyi bırakmadan hepsini sayıp dökmüş derler. Onlar bütün yaptıklarını karşılarında bulurlar. Senin Rabbin hiç kimseye zulmetmez. Hesap ve sual konusuna geldiğimiz zaman insanlar amel defterlerini ellerine alıp da büyük küçük yaptıklarının en ince ayrıntısına kadar yazıldığını gördükten sonra Allah Celle Celaluhu tarafından hesaba çekileceklerdir. Hesap ve sorgulama sırasında amel defterinden başka insanın organları ve yeryüzündeki mevcudat da insanın yaptıklarına şahitlik edecektir. Hiçbir adaletsizliğin söz konusu olmayacağı, zerre ölçüsü hayır işleyenlerin mükafatını, kötülük işleyenlerin cezasının göreceği hesap esnasında İbn Mesud'un naklettiğine göre Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kıyamet gününde insanoğlu şu beş şeyden hesaba çekilmedikçe Rabbinin huzurundan kımıldayamaz. Nedir bunlar? Çok anlatırız bunu sohbetlerimizde. Ömrünü nerede ve nasıl geçirdiğinden, gençliğini nerede yıprattığından, malını nerede kazanıp nerede harcadığından, bildiğiyle amel edip etmediğinden. Kardeşlerim, bu soruyu hepimiz kendimize soralım. Ömrümüz nerede geçiyor? Nasıl geçiyor? Ne yapıyoruz insanlık için, kendimiz için, ahiretimiz için, Rabbimizin rızası için? Peki gençler, gençliğimizi nerede harcıyoruz? Allah'ın rızası doğrultusunda mı? İnsanlara faydalı olma konusunda gayretlerimiz ne aşamada?
Peki zengin olan kardeşlerimiz malımızı nereden kazanıp veya fakir olan fark etmez, mallarımızı nereden kazanıp nerede harcıyoruz? Allah'ın haramlarından uzak durabiliyor muyuz? Peki ilim öğrenen, ilim tahsil eden insanlar bilgimiz ile amel edebiliyor muyuz? Öğrendiklerimiz ile amel edebiliyor muyuz? Öğrendiğimiz ilmi insanlara kimseden korkmadan Allah'ın istediği şekilde, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin istediği şekilde, bize öğrettiği şekilde anlatabiliyor muyuz? Bunların hesabını bu dünyadayken kendimize sormamız gerekir ki ahirette bu suallerin cevabı kolay olsun kardeşlerim. Hadis-i şeriflerde bütün insanların Allah tarafından aracı olmaksızın hesaba çekileceği, müminler sorulan sorulara kolaylıkla cevap verirken kafirler ince ve titiz, titiz bir hesap ve sorgulamadan geçirilecekleri haber verilmektedir hadis-i şeriflerde. Mizan dediğimiz sözlükte terazi anlamına gelen mizan, ahirette insanların hesaba çekildikten sonra herkesin amellerinin tartıldığı ilahi adalet ölçüsüdür. Buradaki dünyadaki adalete benzemez bu. Dünyadaki terazilere benzemez. Dünyadaki mahkemelere benzemez. Dünyadaki hakimlerin verdiği kararlara benzemez. Orada zerre sapma olmayacak kardeşlerim. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Zerre miktarı hayır, zerre miktarı şerrin karşılığı verilecek. Sapma yok orada. Bu dünyada Allah muhafaza para vererek, rüşvet yap vererek, yalancı şahitlik ederek haksızken haklı duruma, haklıyken haksız duruma düşebiliriz. Ama ahirette ilahi adaletin ölçüsü tecelli edecektir. Bizce mahiyeti bilinemeyen mizan, dünyadaki ölçü aletlerinin hiçbirine benzemez. Mizanda iyilikleri kötülüklerden ağır gelenler kurtuluşa erecek, hafif gelenler ise cehenneme gideceklerdir. Cehenneme gidenlerden mümin olanlar işlediği suçun karşılığı olan cezayı cehennemde çekeceklerdir. Sonradan çıkarılıp cennete getirileceklerdir. Mizan hakkında Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Kıyamet günü için adalet terazilerini kuracağız. Öyle ki hiçbir kimseye zerre kadar zulmedilmeyecektir. Yapılan iş bir hardal tanesi ağırlığınca da olsa onu getirip ortaya koyacağız. Hesap görücü olarak biz yeteriz buyuruyor Enbiya suresinde Rabbimiz Celle Celaluhu. Kardeşlerim, az önce okuduğum hadis-i şerifte bazı insanlar nasıl olsa hepimiz sonunda cennete geleceğiz, cehennemde cezamızı çektikten sonra diyerek cehennemin azabını, şiddetini hafife alma var. Rabbim muhafaza buyursun.
Böyle bir gaflete, dalalete düşmeyelim kardeşlerim. Peki sırat, cehennemin üzerinde kurulup herkesin üzerinden geçmek zorunda olduğu köprüdür. Hadis-i şeriflerde sırat cehennemin iki yakası üzerinde kurulan, insanların üstünden geçmeye çalıştıkları, kiminin sapasağlam geçip kurtulduğu, kiminin o diken gibi alevlerden yara alarak kurtulduğu, kiminin de o diken gibi alevlere takılarak tepetaklak cehenneme yuvarlandığı kaygan bir köprü olarak tasvir edilmiştir. Müminler sırat üzerinde Rabbim selamet ver, selamet ver duasıyla geçeceklerdir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Ancak dünyada sırat-ı müstakimden, doğru yoldan ayrılan, günah yüküyle isyan edenler sıkıntı çekeceklerdir. Mümin olarak yaşayıp iyilikleri kötülüklerden fazla olanlar bu köprüden çok rahat bir şekilde geçeceklerdir. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminler sırattan kimi göz kırpacak kadar az bir zamanda, kimi şimşek gibi, kimi rüzgar gibi, kimi kuş gibi, kimi de iyi cins at ve deve gibi hızla geçer. Bazısı bakarsın sapasağlam kurtulmuş, diğer yara almış da salıverilmiş, kimi de cehennem ateşine yığılmış kalmış olarak geçer buyuruyor hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz. Rabbim cümlemizi imandan, Kur'an'dan, rızasından ayırmasın. Havz-ı Kevser dediğimiz yine hadis-i şeriflerde ahiret hayatındaki duraklardan birisi de Havz-ı Kevser'dir. Havz, ahirette Allah Resulü'nün tahsis edileceği bildirilen çok büyük bir havuzu, Kevser de Allah Resulü'ne tahsis edilen bütün cennet ırmaklarının kendisinden doğduğu büyük bir su kaynağını ifade eder. Kur'an'daki kuşkusuz biz sana Kevser'i verdik ayetinde geçen Kevser, Peygamber Efendimiz'e verildiği ifade edilen en önemli nimetlerdendir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Kevser iki kıyısı altından, yatağı ince ve yakuttan olan cennetten bir nehirdir buyurur. Toprağı miskten hoş, suyu baldan tatlı ve kardan beyazdır buyurmuştur. Bu nehrin iki kıyısında inciden oyulmuş kubbeler mevcuttur. Kadehleri gökteki yıldızların sayısı kadardır. Her kim ondan bir yudum içerse bir daha ebediyen susamayacaktır. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerde anlatılan diriliş sonrasında yaşanacaklar, kişinin dünya hayatındaki yaşantıya göre şekillenecektir. Dünyada Allah ve Resulü'nün gösterdiği bu yolda yürüyenler, ahiret hayatının bütün merhalelerinde rahat edecek, huzur bulacak ve Yüce Allah'ın kendileri için sunduğu kolaylıkları yaşayacaklardır.
Allah Resulü fani olan dünyanın geçiciliğine dikkatlerimizi çekmek, dünya hayatını bilinçli bir şekilde sürdürerek ahiret hayatına hazırlıklı olmamızı temin etmek için bu konularda bizleri bilgilenmek, bilgilendirmektedir, uyarmaktadır Peygamber Efendimiz ve Kur'an-ı Kerim. Bundan dolayıdır ki sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem akıllı kişiyi şu şekilde tarif etmiştir. Akıllı kişi kendisini hesaba çeken ve ölümden sonrası için çalışandır. Aciz kişi, kişi ise arzularının peşinde koşup Allah'tan bağışlanma dileyendir. Tirmizi Sıfatul Kıyame'de böyle buyurur Peygamber Efendimiz. Hazreti Ömer de hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekin diyerek bu gerçeği dikkatlerimizi çekmiştir kardeşlerim. Hesaba çekilmeden önce hep beraber kendimizi hesaba çekmeye gayret edelim. Rabbim Celle Celaluhu cennetine girenlerden eylesin. Cennetinde cemalini görenlerden eylesin. Peygamberlere, Peygamber Efendimiz'e, sevdiklerimize komşu eylesin cümlemizi. Rabbim Celle Celaluhu gecemizi hayır eylesin. Geçmişlerimizin ruhu için, hayatta olan kardeşlerimizin sıhhat ve selameti için, hasta olup dua isteyen kardeşlerimiz var. Hasta kardeşlerimizin şifa bulması için, Allah'ın rızası için, gecemizin hayırlara vesile olması için, Allah rızası için El Fatiha.